Ne oluyor lan? Başkanım, kırmızı alarm. Galatasaray'a tam 300 milyon basılmış ve 2-0 önde durumda. Eğer müdahale etmezseniz muhtemelen çok büyük kayıp vereceksiniz. 300 milyon mu? Telefon. Alo. Alo. Galatasaray maçına acil müdahale edin. Neden? Oğlum 300 milyon TL basılmış maça. Eğer kazanırlarsa ben iflas ederim. 300 milyon mu? Yapma ya. Tamam sen kapat, ben hallediyorum hemen. Mesut. Emredin başkanım. Oğlum şu Ali Palabıyık'a ulaşın. O maçta galip gelen olmayacakmış deyin. O anlar. Söz konusu 300 milyon. Maça müdahale mi edin? 300 milyon TL. Yapma ya. İyi ben de 0-2 oynamıştım zaten. Dur bakacağım burada. Hocam bana dokundu. Bana dokundu. Sana dokundu mu? Şşt, gel buraya. Gel buraya. Çık dışarı. Kırmızı kart. Hocam o nasıl kırmızı kart ya? Sen kaleni nasıl terk edersin? Ha, geç kalene, geç kalene. Ben kaptanım kardeşim. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Tüccar değilim ben. Kaptanım ben. Ya geç yerine geç. Artist. Hocam gözünü seveyim bırak da yenelim şunları da. Olmaz oğlum, 0-2 oynadık amına koyayım ya. Hadi sen bir tane kendi kalene at. Hadi. Atmıyor mu? Neyse devam hadi devam devam Alanya hadi.
Ahmet Aslan dokundu, top ağlara gitti. Pas.